Evet, bir kez daha merhabalar. Ekranları başına yeni gelen değerli misafirlerimize canlı yayınımız devam ediyor. Altyazıda şimdi ekranlarınıza düşecek. Denizli'de Rotary ve Rotaract'ı konuşuyoruz. Program konuklarımızdan bir tanesi Ahmet Gürmeriç Beyefendi. Zaten şimdi altyazıda da gelecek. Federasyon Başkanı 2440. Bölge ve bir başka misafirimiz Bölge Rotaract temsilcisi Sayın Mehmet Çakmak Beyefendi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim siz de yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii. Ben Mehmet Çakmak. Bölgemizin 2440. bölgenin Rotaract temsilciliğini üstlenmiş durumdayım bu dönem.
Hı hı.
Öncelikle Denizliliyim. Oradan başlayayım. Denizli'de yaşıyorum aynı zamanda ve bu vesileyle de tüm hemşerilerimin geçmiş Kurban Bayramlarını da kutlamış olayım.
Hı hı.
Aynı zamanda Van'da meydana gelen depremle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da bir başsağlığı dilemeliyim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 6 yıldan beri Rotaract ailesi içerisinde aktif olarak hizmet yapmaktayım.
Hı hı.
Ama tabii ki geçmişim 89'lu yıllara dayanıyor. Babamın bir Rotaryen olmasına dayanıyor bu ailenin içerisine girmem. Bir Rotaryen çocuğu olarak bu aileyle tanıştım ve o zamandan beri hiç bağlarımızı koparmadan devam ettik.
Hı
Az önce Hamdi Bey'in bahsettiği Pamukkale Interact Kulübü'nde kurucu üyeliğini yaptım. Yani 12-18 yaş arasında da oradaydım.
hı.
Daha sonra şimdi de Denizli Rotaract Kulübü'nde üyeliğim devam etmekte. Aynı zamanda da Bölge Rotaract temsilciliğinde de hizmet vermekteyim.
Hı hı. Evet, tabii sizin tanışma vesileniz daha çok aileden yana, onlarda görerek zannediyorum yola çıktınız.
Evet.
Ve o gün bugündür içindesiniz. Sizin de anlaşılan yaşam tarzınız oldu herhalde. Bunu söyleyebilir miyiz?
Tabii söyleyebiliriz çünkü hayatımdaki her aşamayı mutlaka Rotary'nin içerisinde olarak yaşadım.
Hı hı.
Ve kafamdaki her planı da bunların doğrultusunda gerçekleştirmeye çalıştım.
Hı hı.
Burada öğrendiklerimi, burada yaşadıklarımın doğrultusunda gerçekleştirmeye çalıştım.
Evet.
Umarım başarılı olabiliyorumdur.
Değil mi? Elbette, elbette başarılarınızın daim olmasını dileriz. Ahmet Bey, yani birçok şey var aslında konuşulacak ama zaman giderek daralıyor.
Evet.
Ben sözü size bırakmak isterim.
Yok, ben artık ikinci bölümde <laughs> sözün tamamını sevgili Bölge Rotaract temsilci Mehmet'e vermek istiyorum. Çünkü sözlerime başlarken Rotary'nin hizmet alanlarından size söz etmiştim.
Hı hı.
Bu dönemin başına kadar Rotary'nin 4 hizmet alanı vardı. Bunları size söylemiştim.
Hı hı.
Ve bu dönemle birlikte daha önce çeşitli alanlarda faaliyet gösteren Rotaract'lar, Interact'lar, Rotary yarınların liderlerini arıyor diyebileceğimiz Rayla seminerleri ve toplum liderleri geliyor seminerlerimizin de olduğu Faaliyetlerimizi biz 5. hizmet alanımıza topladık uluslararası bazda.
Hı hı. Hı hı.
Bu hizmet alanımızın adı da genç kuşaklar.
Hı hı.
İşte bu genç kuşaklar bizim için çok önemli. Çünkü genç kuşaklar ve genç kuşaklar hizmet alanının içerisindeki uygulamış olduğumuz bütün programlar veya yer alan oluşumlar bizim yarınlarımızın geleceği ve toplum olarak da yine onlar bizim gelecekteki liderlerimiz.
Evet.
Çok önemli. Ben şimdi Rotaractlar hakkında bilgi vermek üzere müsaade ederseniz sevgili Mehmet bize bir şeyler anlatsın isterim.
Lütfen, estağfurullah. Hı hı. Biz de keyifle dinleyelim ve Rotaract'ları daha yakından tanıyalım.
Değerli guvernörümün bahsettiği üzere Rotary'nin içerisinde bir toplum projesi Rotaract.
Hı hı.
Öncelikle hani birbirinden çok fazla ayırmamak gerekir diye ifade etmek istiyorum. Ama tabii Rotaract'ın da kendine göre bir tanımı var.
Hı hı.
Bu tanımı da kısaca bahsedeyim bu tanımdan. Yani topluma hizmet yoluyla dostluklarını geliştirerek kişisel ve mesleki gelişimlerini hızlandırmak amacıyla buluşan 18-30 yaş arasındaki gençlerin oluşturduğu dünya çapındaki bir kuruluş olarak ifade edilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii 200 bin Rotaract'tan bahsediyoruz. 200 bin adet Rotaract üyesi var dünyada ve bu sayı hızla artmakta tekrar.
Hı hı.
Rotaract'ın Rotary'den tek farkı kişisel gelişimleri ön plana çıkarmak ve hizmet ederken aynı zamanda kişisel ve mesleki gelişimleri geliştirmek amacı güdülüyor ve tabii ki gördüğünüz gibi 18 ila 30 yaş arasında sınırlandırılmış bir topluluk.
Hı hı. Hı hı.
Tabii biraz daha maddiyattan çok, daha doğrusu maddiyat derken maddi alımlardan çok hizmete dayalı kulüplerden oluşuyor.
Hı hı.
Çünkü öğrencilerin %40'ını oluşturduğu bir topluluk. Bölgemizde 680 adet üye var.
Hı hı.
Yani 2440. Bölge olarak bahsettiğimiz Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Manisa, İzmir, Denizli, Aydın ve Muğla şehirlerinde bulunan tüm Rotaract kulüplerinde 680 adet Rotaract üyemiz var ve 37 kulübümüz faaliyet göstermekte. Bu 37 kulübümüzün faaliyetleri içerisinde de genellikle topluma hizmet ve mesleki gelişim alanında çok ciddi projeler yapıldı.
Hı hı.
Az önce Hamdi Asistan Guvernörümün bahsettiği, benim de üyesi olduğum kulübün yaptığı bir okul var Çameli Çamlıbel Köyü'nde.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir projedir. Onun dışında genelde Toplumda çok fazla yer alamamış vatandaşlarımızın kazandırmak amaçlı projelerimiz de çok aşırı var. Şu anda mesela ekranda gördüğümüz Çamlıbel İlköğretim Okulu'nda çekilmiş bir fotoğraf. Orada yaptığımız hizmetlerden sonra öğrencilerle beraber onların bize düzenlediği bir aktivite sonucunda çekilmiş bir fotoğraf. Burada kendi ellerimizle çimento taşıdığımızı gösteren bir fotoğraf da var. Tabii genelde kendimiz de çalışıyoruz. Mesela bu Denizli Rotaract Kulübü'nün bir çalışması. Onun dışında Delik Çınar Rotaract Kulübü de her sene bir okulu boyamaya kendisi gidiyor ve kendi elleriyle boyuyor. Tabii sponsorlarla boyaları temin edip o temin ettikleri boyaları kendi uğraşlarıyla sürmeye başlıyorlar. Ve güzel bir gün sonunda çok harika bir iş yaratmış oluyorlar. Bu da keyifli bir durum tabii ki. Bunun dışında bizim bölgesel olarak bazı hedeflerimiz var. Bunlardan en önemlisi bir Rotaract ormanı oluşturduk biz geçtiğimiz dönem. Yaklaşık 10.000 fidanlık bir orman bu. Bu 10.000 fidanı bu dönem hedeflerimiz arasında 30.000 fidana çıkarmak var. Ve kulüplerimizin destekleriyle, 37 kulübümüzün desteğiyle 30.000 fidanlık bir koruluk. Yani dünya çapındaki sivil toplum kuruluşlarının arasında oluşturulmuş en büyük ormanı yaratma hedefindeyiz. Bu tabii dönem dönem artarak devam edecektir. Aynı zamanda bunun dışında da bizim en çok dikkat çekmek istediğimiz şey Rotaract'ın amaçlarından birisi olan, yani bağlı bulunduğunuz ülkeye hizmet etmek olarak açıklayabileceğimiz amaçlardan birini biz bölgesel proje haline getirdik ve ismini de Rotatürk koyduk. Rotatürk'ün amacı Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda emeği geçen tüm atalarımızı anlamak, anlatmak ve daha iyi tanıtabilmek amacıyla kurduğumuz bir proje bu. Bunun içerisinde uluslararası alanda da tabii ki daha çok önem gösteriyoruz. Uluslararası alanda Atatürk'ü ve Türkiye Cumhuriyeti'ni anlatmaya çalışıyoruz. Ama tabii ülkemiz içerisinde de Atatürk'ü anlamayanlara daha iyi anlatabilmek için biz de daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Onunla ilgili mesela Efes Rotaract Kulübümüzün bir projesi oldu. Atatürk Bülteni diye. Daha çok yeni, çok taze bir bülten. Bütün uluslararası alandaki rotaraktörlere ve onların ulaşabildiği yurt dışındaki dostlara, arkadaşlara gönderebildiğimiz kadar bu bülteni göndermeye çalıştık. Ve bölgemizde 15 arkadaşımız, 15-20 arkadaşımız Atatürk hakkında İngilizce ifadelerde bulundu. Atatürk anlattı kendince, kendi yaşadıklarını, kendi başından geçenleri ve kendi bildiklerini anlattı. Bunları bütün dünyada yaymaya çalıştılar ve çok ciddi bir kitleye ulaştı bu yayın.
Yani belki daha iyi anlatamazdık Atatürk'ü diye düşünüyorum. Bu çok güzel bir proje gerçekten.
Hı hı.
Ve bölgemizde bulunan, yani bu 2440. Bölge dahilinde bulunan tarihi ve kültürel miraslarla ilgili tanıtım projelerimiz var. Hatta dün daha çok yakın bir zamanda benim şehrimde gerçekleşen bir proje, Denizli Delikli Çınar Rotaract Kulübü'nün Afrodizyas ziyareti vardı ve Afrodizyas'ı tanıtmak istiyor. Biz bunları hem Türkçe hem İngilizce olarak bülten haline getireceğiz tekrar ve uluslararası alanda tüm ülkelere yaymayı hedefliyoruz. 37 kulübümüz 37 adet tarihi ve kültürel miras seçti bulunduğu şehirlerde. Delikli Çınar'ın seçtiğini söylemiştim Afrodizyas. Denizli Rotaract Kulübü de Pamukkale Hierapolis alanını seçti.
Hı hı.
Bunların tanıtımları yapmaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar ve ne kadar önemli bir tarihe sahip olduğumuzu hem kendi ülkemize hem de diğer ülkelere göstermeye çalışıyoruz.
Diğerleri.
Tabii guvernörüm de bahsettiği gibi Van depremi yardımları, aynı zamanda şehit ailelerine yardımlar mutlaka devam ediyor ve ana hedefimiz, Rotary'nin ana hedefi olan Polio Plus, yani çocuk felcinin dünyadan yok edilmesine Rotaract'ların da bir katkısı olsun istiyoruz her zaman ve destek olmaya devam ediyoruz son dönemlerde olduğu gibi.
Hı hı.
Tabii bunlar sadece topluma hizmet alanında geliştirdiğimiz projeler, çevresel ve insana olan hizmetlerimiz. Bunun dışında kendimize olan ve çevremizdeki dostlarımıza olan projelerimiz de var. Bunlar da işte iş yeri gezileri, birbirimiz arasında gerçekleştirdiğimiz ve dışarıdan başka firmalara gezip farklı sektörleri tanıma imkanı bulduğumuz iş yeri gezileri.
Hı hı.
Onun dışında liderlik seminerleri ve girişimcilik seminerleri bunların içinde yer alabilir. Bu şekilde güzel işler başarmaya çalışıyoruz ve toplumumuzun gelecekteki liderlerini yaratmak için elimizi Rotaryen büyüklerimizin bizlere destekleriyle el koymaya çalışıyoruz.
Değil mi? Elbette, yani bütün bu çalışmalar ışığında çok dolu. Bir kere anlattıklarınızdan ve heyecanınızdan bütün bunları görmek çok mümkün. Şimdi ana felsefelerden biri aslında arada konuşmuştuk, biraz açmak gerekebilir.
Hı.
Yani biz balık vermiyoruz, balık tutmayı öğretmeye çalışıyoruz dediniz, değil mi?
Evet.
Biraz açar mıyız?
Şimdi biz yapmış olduğumuz bütün hizmetlerde, tasarlamış olduğumuz bütün projelerde ve bütün aktivitelerde elbette bizim daha evvel sözünü ettiğim gibi Kocaeli'deki hastane gibi ya da Van depremindeki yardımlarımız gibi ya da uluslararası alanda Polio Plus yani çocuk felci projesi gibi büyük yatırımlarımız var. Ama bunun dışında bizim tabii ki bu projeleri gerçekleştirmek için sponsorlarımız da var. Dolayısıyla bu sponsorlardan elde etmiş olduğumuz katkılarla bu büyük projeleri de gerçekleştirebiliyoruz. Ama öncelikle bizim küçük küçük de olsa farkındalık projeleri yaratarak Arada sözünü etmiş olduğumuz gibi toplumun çeşitli kesimindeki bireylere ve insanlarımıza biz yardım etmekten ziyade, onlara sürekli balık vermekten ziyade onlara balık tutmasını öğretiyoruz. Onlara meslek kazandırıyoruz. Bir mesleği olan ama bugüne kadar bunu sertifikalı hale getirememiş oldukları için düşük ücret olan bireylerimize sertifika vermek için mücadele ediyoruz. Balık tutmaktan, balık tutmasını öğretmekten kastımız bu bizim. Şunu üzerinde hassasiyetle durmak gerekiyor. Bakın biz hep şunu söylüyoruz, uluslararası Rotary diyoruz tanımlamalarımıza başlarken. Elbette dünyanın hemen hemen her ülkesinde kurulmuş olan Rotary derneklerinden, yani uluslararası bir kuruluştan, dünyanın her tarafında olduğu için bahsediyoruz. Ama sevgili Mehmet'in az evvel vermiş olduğu örnekler gibi herkesin çok net anlaması gerekiyor ki biz öncelikle Türk Rotary'siyiz, öncelikle Türk Rotaractlarıyız ve öncelikle kendi ülkemizin insanlarına, kendi ülkemizin toplumuna ve kendi bireylerimiz için projeler üretiyoruz ve çalışıyoruz. Ve kendi değerlerimizi yurt dışındaki o uluslararası boyuttaki diğer rotaraktörlerimize, diğer Rotaract kişilere de tanıtmak için gayret sarf ediyoruz. Bunun çok iyi bilinmesinde fayda var. Evet, biz uluslararası olarak kurulduğumuz için uluslararası Rotary'yiz ama önce Türk Rotary'siyiz ve Türk Rotaryenleriyiz, Türk Rotaractlarıyız ve Türk Rotaraktörleriyiz.
Değil mi? Bunu belirtmekte ayrıca bir fayda var aslında.
Ve tabii gördüğünüz az evvel ne kadar güzel projeler gerçekleştiriyorlar.
Değil mi?
Biz onlar kadar aslında çok hızlı da hareket edemiyoruz. Rotaractlar o enerjileriyle bizden çok daha hızlı hareket ederek çok daha güzel farkındalık projeleri üretiyorlar.
Estağfurullah. Evet, gerçekten projeler böyle. Şimdi o zaman Rotaract'lardan başlamak gerekir. Yani 18-30 yaş dedik ama bunun bir prosedürü var mı? İzleyip de yaşı bu aralığa tutan ve bu aralığın üstünde olanları da Ahmet Bey özellikle sormak istiyorum az sonra. Nasıl başvuracaklar? Herkes üye olabilir mi? Nedir aranan şartlar?
Aranan şartlar öncelikle bir kriter halinde açıklamamak gerekir aslında bunu. Çünkü hani insanları kategorize etmek bizim pek tarzımız değil.
Hı hı.
Ama tabii öğrenci olması veya bir meslek dalında çalışıyor olması Rotaract içerisinde daha iyi aktif, daha aktif olması yönünden üyelik konusuna yatkın olabileceğini düşündüğümüz için biz bu tarz üyeleri tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama kesinlikle bir seçilme gibi bir durum yok.
Kulüplerin toplantılarına gelebilen, katılabilen arkadaşlarımız devamlılık sağladığı sürece her zaman kulüplerimize üye olabilirler. Herhangi bir maddi yükümlülüğü de yok. Herhangi bir yüklü bir aidat gibi bir ödeneği de yok. Kesinlikle ve kesinlikle yanlış algılara kapılmadan bizlerin yaptığı işleri kendi gözleriyle görmeden kulaktan dolma bilgilerle
Hareket etmesin.
hareket etmesinler diye ben tavsiye vermek istiyorum ve gelip toplantılarımız herkese açık. Toplantı saatleri de belli, yerleri de belli. Rotaract2440.org sitesinden hem toplantı saatlerini öğrenebilirler hem de aynı zamanda orada üyelik için veya katılmak için talebi olan başvuru yapmak için gerekli alanlar mevcut.
Hı hı.
Oradan bize direkt başvurularını da yapabilirler. Biz onları uygun kulüplere yönlendiririz diye söyleyebiliriz.
Değil mi? O konuda da bir kaygı olmasın o zaman.
Yok.
Çok açık ve net. Peki daha ileri yaşta 30'un üstünde olanlar çok mu geç kaldılar? Yani bunun bir sıralaması mı var? Rotaract'tan mı başlamak gerekiyor?
Hayır, böyle bir zorunluluk elbette yok. Ama Rotary'deki ana kurallardan bir tanesi, yani Rotary kulüplere üye olabilmek için işinde ve mesleğinde belirli bir noktaya gelmiş olmak gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla 30'lu yaşların üzerindeki kişiler işini ve mesleğini daha çok bir düzene oturtmuş ve daha iyi bir noktaya gelmiş oluyorlar mesleklerinde.
Hı hı.
Onun için onlar Rotary Kulüp üyesi oluyorlar.
Hı hı.
Onun dışındaki Rotary'nin yapacağı faaliyetlere katılmakta zorluk çekebilen yaşı 18-30 arasındaki gençlerimizi, bunlar elbette eğitimlerini bitirdikten sonra çeşitli meslek kuruluşlarında çalışan kişiler olabildiği gibi yüksek öğrenim kurumlarında öğrenimlerine devam eden kişiler de olabiliyorlar.
Hı hı.
Onların Rotaract kulüplerde organize olmalarını arzu ediyoruz. Sevgili Mehmet'in de daha önce söylemiş olduğu gibi bu işte hiçbir zorunluluk yok.
Hı hı.
Biz toplantılarımızda herkesin bildiğinin tersine oturup yemek yiyip sohbet etmiyoruz.
Hı hı.
Üretebileceğimiz projelerimizi daha önce kendi aramızda konuşmuş olduğumuz veya topluca daha büyük bir projeye dönüştürebileceğimiz fikirlerimizi geliştirmek için haftanın belirli bir gününde sadece bir saat bir araya geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte Rotaract'larda ki biz Rotaryenler olarak haftada 4 gün birer saat olmak üzere 4 defa
Hı hı.
Ayda.
toplanıyoruz. Ayda.
Aynen.
Sevgili Rotaract'lar ayda 2 defa toplanıyorlar. Böyle bir toplantı yükümlülüğü konusunda da sıkıntıları yok.
O nedenle özellikle Pamukkale Üniversitesi'nin de çok büyümekte olduğu Denizli'de ve Denizli çevresindeki genç kardeşlerimizin Rotaract'ta kaydolmalarını, onlarla beraber hizmet üretmek için, topluma hizmet etmek için, az evvel sözünü ettiğimiz o kişilerin yaşamlarına dokunmak için, insanlara balık tutmasını öğretmek için Rotaract kulüplerine gelmelerini biz de elbette çok arzu ediyoruz.
Değil mi? Bu da genel bir çağrı olsun o zaman her yaş kesimlerimize, özellikle de gençlerimize. Şimdi yavaş yavaş sona gidiyoruz. Efendim son olarak size döneyim. Neler söylemek istersiniz?
Ben şunu ifade etmek isterim. Bizim bulunduğumuz topluluk tamamen gönüllülerin oluşturduğu bir topluluktur. Yani gönüllü olmayan, farklı amaçlarla orada bulunmak isteyen arkadaşların çok fazla barınamadığı bir topluluktur. O yüzden ilk önce düşünün ki 20'li yaşlarda bir arkadaşımız, gencecik bir arkadaşımız pazar günü arkadaşlarıyla çıkıp gezmek yerine, ailesiyle oturup vakit geçirmek yerine bizle beraber çimento taşımaya geliyor bir okula hizmet verebilmek için.
Hı hı. Değil mi?
Yani bunlar gerçekten gönüllülük gerektiren, sağduyu gerektiren huylar, davranışlar. Biz bu şekilde sosyal sorumluluğunu Rotary içerisinde, Rotary ailemiz içerisinde yerine getirmek isteyen tüm Denizli dostlarımız, iki kulübümüz olan Denizli Rotaract Kulübü ve Delikli Çınar Rotaract Kulübü'ne davet ediyoruz.
Çok iyi.
Onlarla birlikte çalışmalarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz gibi 18 ve 30 yaş arasında oluşan bireyleriz ve bir gün o 30 yaşı mutlaka aşıyoruz.
Hı hı.
Arkadan yeni nesillerin de gelip bu kuruluşları devam ettirmesi gerekiyor.
Değil mi?
O yüzden tüm Denizlili vatandaşlarımı, hemşerilerimi mutlaka bu platformda çalışmaya davet ediyorum.
Evet, değil mi? Bu çok önemli bir çağrı. Sona geldik efendim. Son olarak sizin de sözlerinizi almak isterim.
Yani ben bize bu imkanı sağladığınız için bir kere öncelikle size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Denizli'de bulunmaktan ötürü de son derece büyük keyif aldım. Denizli'deki kulüplerimizin, gerek Rotary kulüplerinin gerek Rotaract kulüplerimizin yapmış olduğu faaliyetler bize de son derece büyük keyif verdi. Bu faaliyetlerin devam etmelerini bütün kalbimizle diliyoruz ve kendilerine başarılar diliyoruz. Ben hem 3 Rotary kulübümün başkanına hem onların temsilcisi olan sevgili Hamdi yardımcıma ve sevgili bölge Rotaract temsilcim Mehmet'e çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Size bir kez daha böyle bir fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Lütfen. Estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarıların daim olmasını, sürekli olmasını diliyoruz. Sosyal sorumluluk projelerinde gençlerin daha aktif halde rol oynamasını istiyoruz.
Hiç kuşkusuz.
Ve zannediyorum ortak paydada bu şekilde buluşmuş olduk.
Hiç kuşkusuz.
Çağrımızı da yapalım.
Hiç kuşkusuz.
Çok teşekkür ediyorum efendim size.
Çok kısa bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Basının da bu konuda bizim biraz daha yanımızda olmasını, daha çok böyle yemek, eğlence, tabii ki bunları da yaşıyoruz ama onların hepsinin bir amacının olduğunu da bilmemizi istiyoruz ve amaca yönelik yaptığımız toplumsal projelerde daha çok halkı bilinçlendirme konusunda bizlere yardım etmeleri konusunda rica ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yanımda istiyorsun. Elbette. Elbette. Zannediyorum gerekli mesajlar alınmıştır. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenlerimiz, sizlere de teşekkür ediyorum. Bizleri tercih ettiniz, vakit ayırdınız. Bu kıymetli, bu güzel günde değerli misafirlerimi sizlerle birlikte ağırladık. Denizli'de Rotary ve Rotaract'ları konuştuk özellikle. Altyazıda isimler de ekranlarınıza geldi. Değerli misafirlerimi artık uğurluyorum. Programın da sonuna geliyoruz. Yarın yeni günde farklı bir gündemle biz burada olacağız. Sizler de davetlisiniz. Hoşçakalın.